Arkadaşlar, benim adım Köpüş. Kardeşlerim Kediş ve Tonton Tavşan. Biz üçüzüz. Benden korktuğunuz için beni itiyorsunuz. Oysa ben sizinle oyun oynamak, zıplamak istiyorum ve son olarak eğlenmek istiyorum. Siz beni yanlış anlıyorsunuz. Arada karnım acıkıyor. O kadar. Ama sokağa koyduğunuz mamalar için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Alkışlarınızla Defne.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Prenses Balık. Denizlere çöp atınca ve zehirli madde atınca biz ölüyoruz. Kimimizin kafasına çöp geçirilmiş, kimimizin ağzına plastik takılmış. Bunları önlemek için lütfen çöpleri geri dönüşüme atalım. Çok zararlı şeyler atıyorsunuz. Bizim için ne kadar zararlı olduğunu biliyorsunuz. Bizi yakalayıp pişiriyor. Arkadaşlar, benim adım Prenses Balık. Denizlere çöp atınca ve zehirli madde atınca biz ölüyoruz. Kimimizin kafasına çöp geçirilmiş, kimimizin ağzına plastik takılmış. Bunları önlemek için lütfen çöpleri geri dönüşüme atalım. Çok zararlı şeyler atıyorsunuz. Bizim için ne kadar zararlı olduğunu biliyorsunuz. Bizi yakalayıp pişiriyorsunuz. Çok canımız acıyor.
Dramamız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz
Ormanları koruyalım.
için çok teşekkür ederiz.
Alkış. Evet. Defne. Evet Zehra. Evet. Bunları uzun teneffüste çizmişler ve kendileri drama konuşma metnini hazırlamışlar ve bize sundular. Teşekkürler çocuklar.
Teşekkürler. Merhaba sevgili arkadaşlar. Benim adım Arya. Kediş, Prenses Balık ve Pompon Tavşan ile beraber ve Köpüş ile beraber birlikte bir drama hazırladık. Dramamızın konusu hayvanlar ile ilgili olacak. Hep birlikte güçlü bir ses tonuyla dramamıza başlayalım.
Ben tavşan. Ama bana burada tonton tavşan derler. Burada bana tonton tavşan derler. Arkadaşlar beni öldürmeye ve kürkümü almaya çalışıyorlar. Beni kovalıyorlar. Kafese koyuyorlar. Doğayı pisletip ben de aç olduğum için zorunda olarak çöpleri, artıkları yiyorum. Doğayı temiz tutalım.
Alkışlarınızla Erva.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Benim adım Kediş. Kardeşlerim Köpüş ve Tonton Tavşan ve insanlar bana her zaman taş atıyorsunuz. Oysa ben sizle oynamak istiyorum. Ama siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
Bazı kişiler beni seviyor. Onlara teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bazılarınız sokağa mama bırakıyor. Buradan sizlere öpücükler yolluyorum. Ve sizi çok seviyorum.
Sevgili öğrenciler, sınıfımızı temiz tutalım.
Bütün çocuklar ve bütün insanlar.
Çöpleri çöp kutusuna atalım.
Geri dönüşüm. Herkese merhaba. Saygılarınızla geri dönüşümü anlatan masal anlatacağız. Başlıyoruz. Bir gün bir kız varmış. Bu kızın bir arkadaşı çok tembelmiş. Bir gün kız demiş ki,
Ya şu çöpü yere atalım.
kızın arkadaşı da şöyle demiş.
Aynen öyle. Ne gerek var? Zaten at gitsin yola.
Sonra çöpler hareket etmiş ve hadi şu ormanı kirletelim çünkü bizi çöpe atmadılar. Tembel kız demiş ki.
Bence rüya görüyorum. Çöpler konuşuyor.
Sonra kız da demiş ki,
Aynen bunlar konuşuyor. Rüya mı görüyoruz? Çok garip bunlar. Hadi çöpe atalım. Ve bunlar doğayı kirletiyorsa artık doğayı koruyalım.
demiş.
Aynen öyle. Haklısın. Hem de çok.
Ve bir daha yere çöp atmamışlar. Geri dönüşüme önem verelim ve yerlere çöp atmayalım. Gösteri sona ermiştir. Yazan Nisa Tozluyor.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Victoria. Kedimin adı da Mina. Duyduğunuz gibi Mina benim en sevdiğim kedim o. Ona hep iyi davranıyorum çünkü onu çok seviyorum ve onun gibi bir arkadaşı olduğum için çok mutluyum. Bugün Mina'ya söz verdim. Onunla parka gideceğiz. Dondurma yiyelim mi Mina?
Neyli istersiniz?
Neyli istersin? Miyav. Çilekli. Tamam.
Siz de isterseniz vanilya. Tamam, yedin mi? Tamam, tamam, hadi şimdi çöpe atma vakti. Yere atma. Yoksa onlar kötü oldukları için doğaya başka şeyler yaparlar. Kötü etkilerler doğayı. Çöpe atma. Tamam, şimdi eve gidelim. Gel şimdi uyuyalım. Miyav! Ne oluyor ya? Miyav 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 miyav. Bye bye. Bye. Bye bye.